Çok saygıdeğer Genel Başkanım, saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Milliyetçi Hareket Partisi ve Sayın Bahçeli, Cumhur İttifakı çatısı altında ülkemizin kronik tüm sorunlarının çözümünde ön açıcı, kolaylaştırıcı, destekleyici, yapıcı tavırlarıyla Türk siyasi tarihine isimlerini şimdiden yazdırmışlardır. Cumhur İttifakı sapasağlam olduğu sürece Türkiye güvendedir. Ülkemizin bekası, milletimizin kardeşliği güvence altındadır. Şehit kanlarıyla hamuru yoğrulan bu ittifak inşallah uzun yıllar ülkemize ve milletimize çok daha büyük hizmetler kazandıracaktır. Siyaset yapmak istiyorsanız işte er meydanı. Ülkemizde şu an yüz yetmişin üzerinde siyasi parti var. Bunlara bir tane daha eklenirse demokrasimiz daha da zenginleşir. Ama kayıt dışı siyaset yapma dönemi artık kapanmıştır. Yeni Türkiye'de kayıt dışı ekonomiye de, kayıt dışı siyasete de yer yoktur. Bu sözlerim sadece siyaset heveslisi sermaye temsilcilerine değil, aynı zamanda kompradör burjuvazinin gönüllü taşeronluğuna soyulan muhalefet partilerinedir.